Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber Arena of Valor oynayacağız. Ve oyunumuza geçelim. Yükleniyor arkadaşlar şu an. Miray nasılsın?
İyiyim.
Onlar ee, nasılsınız? Merhaba de.
Lütfen.
Abone olun de. Abone olun. Arkadaşlar bu arada gerçekten de abone olun. Miray sen, bir tane Miray'la videomuz var da onu izlediyseniz teşekkürler. O bile yedi, yedi beğen olmuş. Onu evin içinde yayınlayacağımı düşünmedim. O yüzden güzel yapalım arkadaşlar.
Anne.
Arkadaşlar oyunumuz açılıyor. Birazcık sesini kısacağım arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi beraber oyuna geçelim isterseniz. Bir e, beş versus beş atalım. Eşleşme bul diyelim. Ve hadi gidelim.
Age is but a number.
Yanlışlıkla. Arkadaşlar şimdi beraber ee, hangi karakteri alsak? Güzel bir karakter alalım. Fil alalım. O fil.
Fight for a bright. Every good man needs a good gun.
O fil nerede? Arkadaşlar. Bunu aldık. Arkadaşlar nasıl kapatacağız? Tamamdır. Mira oradaki mavi sandalyeye getir hadi. Ona otur. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Oyunumuz başlıyor. Demet Akın Old, Legendaryao, Genç Ejder Tir, İslam Hassan, Yusuf Tarık Ç. Arkadaşlar başladık.
Hı. Arkadaşlar şimdi birazcık bu kule birazcık daha iyi, iyi hasarsız olsun. Arkadaşlar bunlar yanımızdaki şeyler şeyleri görüyorsunuz değil mi? Küçük mavi mavi şeyleri görüyorsunuz değil mi? Onlar bizim yardımcılarımız. Yani o bize sataşanları onlar da dövüyor. Gidin lan siz. Demet Akın. Yusuf Tamçı. Kestik. Arkadaşlar bu kule çok zor. Şu yardımcıların da canları çok fazla. Bir de daha özen e, özenle yapılsaydı daha iyi olurdu. Yani bu birazcık oyuna ayıp olmuş. Yandık arkadaşlar. Bu sefer ortadan gireceğim. Orada bir tane kapışma var kızlar arasında, aynı karakterler. Bakın buradalar arkadaşlar. Ay, öldürmüş bizimkisi. Arkadaşlar buradan geçtik. Şu maymunla gelsin bir ölsün. Arkadaşlar bazen okulda oluyorum, video atamıyorum size. Yani üzülüyorum da birazcık. Yani her gün de atamıyorum. Her gün atsam mesela ee, sizin sevdiğiniz videolar da gidebilir. O yüzden özür dilerim. Ama hiç video gitmedi kanalımdan. Sizin de kanalınız varsa adını yorumlara yazın, ben oraya geleyim. Yani geleyim, yorum atayım isterseniz. Tamam mı arkadaşlar? Şu an canlı yayında değilim arkadaşlar. Direkt video çekiyorum. Annem ve babam canlı yayın açmama izin vermiyorlar. O yüzden biz de beraber yorumlarda konuşalım.
Mira çok güzel tükürüklü bir hapşurmaydı valla. Arkadaşlar sizin okullarınız nasıl gidiyor? İyi gidiyorsa yorumlara yazın. Benimkisi çok iyi gidiyor. Birkaç gün hastaydım, ağır hasta oldum. Serum taktılar bana. Oha. Kardeşim de arkadan gülüyor. Miray ne oldu?
Medium.
Kardeşimin adı Miray, benim adım da Miraç. Çok uyumlu değil mi? Kesin yorumlara yazacaksınız. Kesin. Benim yorumlarım açık olamayabilir ama arkadaşlar bir tane şey var. Bir tane video var. Dayımı dövdüm başlığı. Oraya yazabilirsiniz. Yani. Lan gel. Gel lan. Olmadı be. Öldük. Bekliyoruz. Yeniden doğacağız. Savaş kulesi. Düşmanların savaş kulesi gitmiş. Arkadaşlar şu an bir o, şu e, sol üstte bakabilirsiniz. Orada on dokuza yedi yazıyor ya. Biz kazanıyoruz. yirmi olduk, onlar hala sekiz. Oo, bir tane kale yıkıldı onların. Değil mi Miray? Kalelerini yıktık. Yanıma oturmak istiyor musun? He? Yanıma oturacak mısın? Otur. Gel yanıma otur. Bizi izleyecek misin? Tamam. Arkadaşlar bu benim için videoyu sonlandıralım. dokuz dakika oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. dokuz dakikadır video çekiyorum size.
Arkadaşlar ben Muradiye'de oturuyorum. Siz nerede oturuyorsunuz? Ben Muradiye. dokuz yüz onluk olanını dokuz yüz onluk olanını alayım buradan. Aldım.
Bu ne mavi?
Evet Miray, kılıfım mavi.
Bu mavi.
Benim tabletimin markası Huawei arkadaşlar.
Benim bu bayram.
Kardeşimin de telefonu var. Daha konuşmayı bilmiyor ama onun da telefonu var. Onun da annemin eski telefonu var. Bay bay. <laughs> Buraya dalıyorlar, ben de geleyim. Go. Yine. Kız kulesi yok edildi. otuza on ikiye yeniyoruz arkadaşlar onları. He he he.
Back to the void.
Gi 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 gi. Allahu Ekber.
Baba.
Oh. Bekle. Yok artık arkadaşlar be. Katletti beni. Bu videoyu beğenenler matematiğini, matematikten habire yüz alsın.
Aa.
Size okulunuzda başarılar diyorum. Bizim okulumuzun kapanmasına beş gün kaldı. Birinci sınıfa gidiyorum yani ben. yedi sekiz yaşlarının oradayım. yediyi bitirdim, sekize girdim ben. Kardeşim de iki yaşında. Miray sen kaç yaşındasın?
Ama das ist da.
Hı?
Das ist da.
iki yaşındasın.
Ah, ich das.
Ben kaç yaşındayım?
Baby das ist.
Ben de yedi.
Babi idi.
Yedi yaşındayım ben de. Tamam mı? Sen kaç yaşındasın?
Dört taşırın.
İki.
İki, dört, beş, altı.
Aa, sen saymayı da mı öğrendin? Seni gidi seni. Seni gidi seni. Sen saymayı da öğrenmişsin. Kim öğretti saymayı?
Ben, ben,
Ben mi sana öğrettim? Tamam. Kırk olan mı kazanacak?
Bye bye bye. Oh, bye bye.
Babayı seviyor musun?
Bilmiyorum.
Ben seni seviyorum.
Ben bilmiyorum.
Sen beni sevmiyorsun değil mi?
<laughs>
Neden sevmiyorsun?
Miyav, miyav, işte istiyor.
Mum yaparım mı diye korkuyorsun ha? Mum mum.
İsmini Ecem. Bak.
Ya da iki tane de kalmış. Onları da ye. İki tane bonibon kalmış.
Bye bye.
Griyi de ye.
Bak.
Bitirdin mi?
Hı
Hadi mutfağa götür.
hı.
Odamızda çekiyoruz bu videoyu arkadaşlar. Haydi millet, haydi millet. Da, da. Tatlı, tatlı. U, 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 u. U. Götürdün mü?
Hı hı.
Tamam. Hadi bitirelim mi videoyu? Bit, bitsin mi video?
Bir, bir de bacı.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.